Merhaba gençler. Duyu organlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kulakla devam ediyoruz arkadaşlar. Kulağın genel şemasını görüyorsunuz. Şu şekilde kulağı şöyle şöyle ayırabiliriz. Şuradan şuraya kadar arkadaşlar dış kulak. Burada arkadaşlar orta kulak. Buradan sonra da iç kulak arkadaşlar. Şeklimiz bu. Şimdi dış kulakta neyimiz var arkadaşlar? Kulak kepçesi var. Oradan kulak yolumuz, oradan kulak zarımız. Yani buradan böyle ses dalgaları gitti. Kulak zarı dış kulakla orta kulağı birbirine bağlayan aradaki zarımız arkadaşlar. Daha sonra oradan sonra 3 tane kemiğimiz var. Çekiç, örs, özengi. Sıra önemli. Önce çekiç, sonra örs, sonra üzengi kemiği. Üzengi kemiğinin bağlantı olduğu yere biz arkadaşlar oval pencere diyoruz. İç kulağa açılacak. Daha sonra burada ne yaptık? Bölümlerimiz var. Burayı da şu şekilde ikiye bölüyorum arkadaşlar. Şu kısım arkadaşlar işitme ile alakalı salyangoz kısmımız. Buradan şurası şöyle yukarı kısmımızda arkadaşlar ne ile alakalı? Denge ile alakalı. Totalde burası nedir? İç kulaktır arkadaşlar. Şemamız bu. Sırayı da muhakkak soracaklar. Sıramızda dış kulak, kulak yolu, zar, çekiç, örs, özengi, oradan oval pencere, içeride kanallarımız var. Birazdan onları söyleyeceğim. Oradan da ilgili yere değerlendirmek için gönderilecek gençler. Şimdiki kısımları verdim. Şurada da belirtelim arkadaşlar. Şimdi şurada da önemli. Mesela orta kulaktaki gerçekleşen olaylar arkadaşlar katıdır. İç kulakta gerçekleşen olaylar sıvıdır. Dış kulakta arkadaşlar biliyorsunuz bir gaz tabakamız var. Hani buradaki kulaktaki işitme ile alakalı hız soracaklar size. O yüzden biliyorsunuz ses en hızlı nerede gider? Katıda gider. O zaman en hızlı orta kulak, sonra sıvı yani iç kulak. O da büyüktür. Nedir arkadaşlar? Dış kulaktır. Bunları sorabiliyorlar. Dikkat edin. Bu neymiş? Hız arkadaşlar. Tamam. Sesin buradaki yapılardaki iletim hızıymış gençler. Şimdi dış kulakla başlayalım. Kepçemiz var. Yolumuz var. Bir de zarımız var arkadaşlar. Kepçe önemli. Mesela memelilerde biraz TYT bilgisi yapalım. Memelilerde karasal ortamda yaşayanlarda var arkadaşlar sadece. Tamam. Görevi neymiş?
Ses dalgalarını toplayıp nereye veriyor? Kulak yoluna olarak veriyor arkadaşlar. Kulak yolunda arkadaşlar bir sıvı üreten yapımız var arkadaşlar. Bu sıvı ne oluşturacak? Kulak kirini oluşturacak. Ne işe yarayacak? Kulak biliyorsunuz buradan dışarıya açılan bir ortam. Dolayısıyla toz ya da partiküllerin kulak zarına zarar vermesinin önüne geçmek için burada ne yapıyorum? Bir sıvı bir ortam yaratıyorum. Bu sıvı ortam dışarıdan gelen toz mikrobu ne yapıyor? Toplayıp neye dönüştürüyor? Kulak kirine dönüştürüyor arkadaşlar. Kulak zarının işte dış kulakta mı bulunuyor, orta kulakta bulunuyor? Bu biraz tartışmalı bir durumdur. Ama biz ne diyoruz? Dış kulakla orta kulağı birbirinden ayıran yapıya biz kulak zarı diyoruz arkadaşlar. İşte kepçeden bahsettim, kulak yolundan bahsettim. Kulak zarı da ne yapıyor arkadaşlar? Sesin orta kulağa iletilmesini sağlıyor arkadaşlar. Geldik orta kulağımıza. Orta kulakta da çekiç, örs, üzengi kemiğimiz var. Bir de neyimiz var? Östaki borumuz var arkadaşlar. Bu çekiç, örs, üzengi kemikleri ne yapıyor arkadaşlar? Sesin titreşimini yaklaşık olarak 10 ya da 15 kat artırıyor gençler, önemli. Mesela ilerleyen yaşlarda duymada azalmanın sebebi nedir? Biliyorsunuz yaşlarda kemik erimesi var. Bu kemik erimesinden nasibini bu kemikler de alıyor. Dolayısıyla buradaki kemiklerdeki küçülme buradaki arttırma dediğimiz olay, yani 10 ya da 15 kat arttırma olayını azalttığı için yaşlardaki azalmanın sebebi budur gençler. Çekiç için bağlantılı olduğu yer neredir arkadaşlar? Bunu da soruyorlar çünkü. Kulak zarıdır. Örsün bağlantılı olduğu yer nedir arkadaşlar? Oval penceredir arkadaşlar. Bu soru olarak geliyor. Bir de burada neyimiz var arkadaşlar? Östaki borumuz var. Östaki borusu da önemli. Ne yapıyor arkadaşlar? İç basınç ile dış basıncı dengeleyip kulak zarının patlamasını ya da zarar görmesinin önüne geçiyor gençler. Söyledim. İşte basınç farkını dengeliyor östaki borusu dedik arkadaşlar. Şimdi geldik iç kulağa. İç kulağın kısımları önemli. Burada iç kulakta hem şöyle yine ayıralım gençler. İki tane olayımız var. Olaylardan bir tanesi denge olayımız. Olaylardan bir tanesi asıl işin yapıldığı neymiş? İşitme olayıymış arkadaşlar. Yani iç kulağı sadece işitme olarak değerlendirmeyin. Denge organı olarak da beyince ne yapacak? Yardım edecek. Şimdi çekiç, örs, üzengi, yani burada üzengi kemiğimiz var. Oval pencereyle bağlantısını yaptılar. Bazen bunu Palme soruyor arkadaşlar. Bakın oval pencerenin boyutu bu kadar. Gerisine gidin. Kulak zarının boyutu bu kadar. Bakın bir boyut farkı var. Bunun Ne işe yaradığını Palme direkt soruyor. Siz de ne diyeceksiniz? Bakın buradaki meydana gelen boyutla buradaki meydana gelen boyut aynı değildir. Dolayısıyla buradaki küçülme neye sağlar arkadaşlar? Titreşim miktarını arttırmada arkadaşlar önemlidir. Burayı direkt Palme sormuş. Sebebi de şıklarda titreşimle alakalı bir öncül arayacaksınız. Oval pencerenin açıldığı kapıya biz ne diyoruz arkadaşlar? Dalız diyoruz. Dalız daha sonra vestibüler. Devam ediyorum. Vestibülerden sonra şöyle devam ettik. Böyle geldi. Bunların aslında renkleri var. Tabii ki fotokopi siyah beyaz olduğu için net çıkmıyor. Daha sonraki diğer zarımız timpanik. En içte de neyimiz var arkadaşlar? Kohleral kanalımız var arkadaşlar. Şimdi bu vestibüler ve timpaniğin yapısal anlamda sıvısı perilenf. Perilenf sıvısı var. Kohleral kanalda da endolenf var arkadaşlar. Endolenf var. Daha sonra kohleral kanal kime bağlantılı? Yuvarlak pencereye bağlantılı arkadaşlar. Bu da bakın böyle bu şekilde sıvılar titreştiriliyor, tamam mı gençler? En sonda bu kohleral kanal yuvarlak pencereye açılarak burada arkadaşlar yuvarlak pencere bu sıvının titreşimini emdiği için yankı oluşumunu engelliyor. Neymiş? Sıvı titreşimini emerek yankı oluşumunu ne yaparmış? Engellermiş arkadaşlar. Yuvarlak pencere önemli. Kısımlarımızı tanıttık. Denge organlarımızda tekrar gireceğim. Bu işitmeyi bitirmedim arkadaşlar. Şekil üzerine tanıtım yaptığım için şekli bitireyim, sonra devam edeceğim. Denge olayımızda arkadaşlar şu büyük böyle at nalının baş kısmına benzeyen yapılara biz ne diyoruz? Ampula diyoruz. Bir de burada neyimiz var arkadaşlar? Bu şekilde yarım daire kanallarımız var. Üstteki şuradaki boşluktaki keseye tulumcuk, alttaki keseye ne diyoruz? Kesecik diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar vücudun yer çekimine karşı ya da vücudun olduğu yerde dönme hareketine karşı bunlar ne yapacak? İş yapacak. Bunları tekrar ele alacağım gençler. Bunlardan bahsettim. Salyangoz işitme organımız. Kanallardan bahsettim. Vestibüler ve timpanik kanal perilenf, kohleral kanalda endolenf dedim. Şimdi geldik işitmenin yapısına. Korti arkadaşlar, korti. Şimdi şu şekli geri gelecek olursak bakın buradan soruyorlar. Şurayı toparlayalım o zaman. Bakın işitme ile alakalı yapıları soracaklar. Mesela korti işitme. İşte ne? Vestibular. İşte timpanik.
İşte kohleral kelimeleri. Bunlar neyle alakalı? İşitme ile alakalı. Denge ile alakalı tulumcuk, kesecik, işte ampula, bir de yarım daire kanalları. Direkt bunu soru bankalarında aşağıdaki yapılardan hangisi denge ile alakalı, işte aşağıdaki yapılardan hangisi işitme ile alakalı olarak size öncüllerde bunu verecekler. Ne yapmayın? Biraz ezber bilgiye dönüşüyor ama konuya hakimseniz ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. <clears throat> Kohleral'den bahsettik. Arkadaşlar tulumcuk ve keseciklerin denge dalıza ilettiğini söyledim. Oradan bahsettik. Şimdi gelelim işitmenin yapıldığı yere arkadaşlar. Burası neymiş? Burası korti organı. İşin yapıldığı yer arkadaşlar. Yapılarını soralım. Şu alttaki yerimizde arkadaşlar temel zar. Şuradaki tektoral dediğimiz çatımız var. Bir deneyimiz var arkadaşlar. Silli reseptör. Bak şunlar reseptör. Bu halı püskülü olanlar da sil arkadaşlar. İçinde ne var? Sıvı var. Şimdi bu sıvı hareketi arkadaşlar sillerin hareketine sebep oluyor. Siller çatıya temas ediyor. Çatıya temas ettikçe ne oluyor arkadaşlar? Bu şekilde bakın böyle temasla, sürtünmeyle, impuls oluşumuyla işitmeyle alakalı sinirler uyarılıyor. Oradan da nereye gidecek arkadaşlar? İşte işitmede önce işte talamus, oradan da uç beyin neresi? Temporal lobuna gidecek arkadaşlar. İşte korti organında reseptörler var dedik. Temas eder. Bu temasla da impuls oluşumu sağlanır arkadaşlar. Burada da şemayı tekrar almış. Kulak kepçesinden geldi. Kulak yolu, kulak zoru, çekiç, örs, özengi, oval pencere, dalıza geldi. İşte vestibular kanal, timpani, kohleral, yarım daire ile işte korti organı uyarıldı. Olay bitti. Burada da sıramız var arkadaşlar. Önemli. Önce ne yaptım? İşte vestibular kanal, sonra perilenf sıvısı. Perilenf sıvısındaki titreşimler timpanik kanal. Oradan da yuvarlak pencereye titreşim yuvarlak pencereye aktardı. Sonra ne oldu arkadaşlar? Endolenf sıvısı içerisindeki kohleral işte korti organı uyarıldı. Bu şekilde bir sıramız var arkadaşlar. Şekilde de görüyorsunuz. Burada da söylediklerimizi tekrar ele almışız. Sırayı da tekrar verelim. İşte çekiç, örs, özengi, oval pencere, dalı, vestibular, timpanik, yuvarlak pencere, kohleral, korti, işitme sinirleri, beyin arkadaşlar.
Denge ile alakalı yapılarımız burada arkadaşlar. Onu da şuradan bir diğer bir kaynaktan ele alacak olursak arkadaşlar. Şimdi şuradaki şekli de göstermek istiyorum. Çünkü buradaki şekil önemli. Şekil çünkü direkt soru bankalarında karşımıza çıkacak. Şimdi kort organalı bu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yapıya biz ne yapıyoruz? Vestibular diyoruz. Şu görmüş olduğunuz yapıya ne diyoruz? Timpanik diyoruz. Şurası da ne arkadaşlar? Kohleral kanal. Burada perilenf sıvısı, burada perilenf sıvısı, burada da ne var arkadaşlar? Endolenf sıvısı var arkadaşlar. Burada da işte hücrelerimiz var. Ganglion dediğimiz. Buradan sinirlerden gidecek. Sıraya bakalım. Oval penceremiz böyle geldi. Ses dalgaları perilenf sıvısı içerisinde. Sonra aşağıya timpanik kanala indi. Timpanik kanalın bağlantısı yaptığı yer neymiş arkadaşlar? Burada yuvarlak pencereymiş. Bu titreşimleri emerek yankı oluşumunu engelliyormuş. Daha sonra bunun içerisinde korti organımız var. Korti organı bakın şuraya olarak değerlendirin. Silli reseptörler var. Endolenf sıvısının hareketiyle çatıya sürtünerek impuls oluşuyor ve bu şekilde de bir duyma olayı gerçekleşiyor gençler. Şimdi geldik neye? Denge olayına arkadaşlar. Şimdi dengede ne vardı yapılarımız? İşte tulumcuk, kesecik, ampula var. Yarım daire kanallarımız var. Arkadaşlar iki çeşit hareket var. Bu direkt bu statik ve dinamik olarak bireyde de göreceksiniz. Palmi'de de var. Sorularda yanlış yapmayınca bunları da verdim. Eğer diğer çekimi diyorsam statik. Burada da arkadaşlar tulumcuk ve kesecik var. Eğer kendi etrafınızda dönmeden bahsediyorsak arkadaşlar burada da yarım daire kanalları var arkadaşlar. Buradaki hareketimiz de neymiş? Ampulamızda yarım daire kanalımız var. Unutmayın. Neymiş? Dengeymiş. Mesela dönüyoruz, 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 duruyoruz. Hala başımız dönmeye devam ediyor. Bu da neyle alakalı? Yarım daire kanalının içerisindeki endolenf dediğimiz sıvının hareketiyle alakalı gençler. İşte burada tekrar sırayı vermişim. Sesimiz, işte kulak yolumuz, zar, kemiklerimiz, oval, işte dalız, korti, uç beyin. Bu en başta da zaten hızını yaptım, verdim gençler. Bir sonraki videomuzda işte tatma duyusuyla dokunma, deriyi işleyeceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin.